İstiyorum ben.
Ne? Uçan balon mu? Bir sürü uçan balon.
Anne boyanabilir miyiz?
Hayır, alamayız.
Neden?
Çünkü şimdi paramız yok. Alışveriş yaptık ya. He? Balon mu istiyorsun? Alamayız maalesef. Hı? Hadi gel gidelim eve.
Neden?
Alamayız kızım.
Bir tane.
Bitti. He?
Bir tane.
Soralım bakayım ne kadarmış balonlar.
Hadi.
Ne kadar uçan balon? on lira. Alalım mı bir tane? on liraymış. Hangisini istiyorsun Ravza?
Hmm.
Hı.
Mavi
Hayır ama o şey, o pepeli, o yok yok o olmasın, dur.
Kaç aldı gördün mü? Kedileri bak, kedileri. Kiteme dedili oldu. İstiyorum.
Lol bebekli mi aldık?
Ne oldu değil mi anne?
Ay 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 üstümüze geldiler.
Burada balon almak istiyorum. Hadi.
Şey diyorlar ya. He?
Yakabilir miyim?
Bir dakika ama önce eline tut. Elindeki ipi tut, bırak. Bırak <laughs> bırak.
Sen tut beni.
Tamam, bir şey olmaz, korkma. Heh. Ama ipi hiç bırakma. Tamam mı?
Hı? Anne gerçek artık değil mi?
Evet. Koş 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 koş. Gö-
Bu patlamaz değil mi anne?
Patlamıyormuş.
Abim almadı.
Abin ne yapacak bu balonu?
Ben kendime aldım kendime.
Evet. Yukarıya doğru tut, ipini bırakma. Bırakırsan uçar gökyüzüne kızım. Bu uçan balon. Şöyle tut. Eline bağlayalım mı, ister misin? Ha?
Evet. Bağırmayayım. O zaman sıkmaz. Kedi değil mi anne?
Evet.
Şöyle.
Gel, motor geliyor.
Kaçıyor baksana. Kaçmaz bu değil mi anne?
Ee, ama elini bıraktığın an uçar gider Ravza, ona göre. Gökyüzüne böyle uçar gider.
Sonra ayamayım. Ben bu yok.
Evet.
Evde bırakabilir miyim?
Evde bırakabiliriz.
Evet, evde Yapabiliriz. Çünkü al.
Evet çünkü.
Çünkü kasma söyle esmiyor orası değil mi anne?
Evet.
Anne bu sen bu yap.
Şöyle tut.
Ee, ben sen bu yap.
Ben bırakayım. Ama çok kalabalık insanlara geliyor. Bak rahatsız olabilirler.
Anne ayakkabıyı da var değil mi?
Evet. Zehra çok sevinecek. Zehra ile birlikte oynarsınız.
Ama patlanmasın.
Patlatmaz canım. Niye patlatsın?
Ben söyle.